Merhaba arkadaşlar. Eğitim hayatınızı desteklemek için harika bir fırsatla karşınızdayız. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ÇYDD 2025 ila 2026 dönemi için burs başvuru ve kayıt yenileme takvimini duyurdu. Eğitim yolculuğunuzda finansal destek arıyorsanız bu fırsatı kaçırmayın. Başvurabilir. ÇYDD bursları hem orta öğretim hem de üniversite öğrencilerini kapsıyor. İster yeni başvuru yapacak bir öğrenci olun, İster mevcut bursiyer olun, sizin için belirlenmiş tarihler var. Yeni başvurular, orta öğretim ve üniversite öğrencileri için başvurular 9 ila 20 Eylül 2025 tarihleri arasında yapılacak. Kayıt yenileme, mevcut bursiyerlerin kayıt yenileme süreci ise 23 Eylül, 11 Ekim 2025 tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Bu tarihlere mutlaka dikkat edin ve başvurunuzu son güne bırakmayın. Burs miktarları ne kadar? ÇYDD, öğrencilere sağladığı burs miktarlarını da açıkladı. Orta öğretim öğrencileri için yıllık 12.500 TL, üniversite öğrencileri için yıllık 25.000 TL. Bu burslar, akademik yıl boyunca toplam 10 ay boyunca düzenli olarak ödenecek. Başvuru nasıl yapılır? Başvurular tamamen dijital ortamda gerçekleşecek. Yapmanız gereken tek şey, ÇYDD'nin resmi internet sitesi olan cyd.o. adresini ziyaret etmek. Başvuru formuna ve süreçle ilgili tüm detaylara buradan ulaşabilirsiniz. ÇYDD, bugüne kadar on binlerce gence eğitim desteği sağladı. Siz de bu destekten faydalanarak eğitim hayatınızda yeni bir sayfa açabilirsiniz. Bu tarz eğitimle ilgili faydalı videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.